Merhaba arkadaşlar, Game Teacher kanalına hoş geldiniz. İkinci videomuzda devam ediyoruz. Anakart nedir ile işlemci nedir'i anlatmıştık. Onun videosunun da linkini yukarıya bırakırım. Anakart nedirle devam edelim. Anakart işte gördüğünüz gibi böyle bir şey. Devrelerden, ondan sonra kondansatörlerden, bilmem nelerden bir sürü parçadan oluşan bir kart. Adı üstünde anakart. Yani işlemci, RAM'i, ekran kartını, ses kartını, video kartları, aklınıza gelebilecek bilgisayara takılan her şeyi bu cihaza, karta takıyoruz. Peki bu kart bize ne yapmamızı sağlıyor? İşlemciyi çalıştırmaya, RAM'leri çalıştırmaya, ekran kartını çalıştırmaya, aslında hepsini birbirine entegre etmemizi sağlayan bir parça. Peki bunun üzerinde dediğim gibi şöyle de göstereyim, hem neyin nereye takıldığını da görmüş olun bilmeyen arkadaşlar için. İşlemci dediğimiz yer şurası. Bunu aslında şöyle yapsam daha rahat olur. Şu resmi kopyalasak, şu Photoshop'ta hemen açsak daha rahat olacak galiba. Çizerek de anlatmaya çalışırım en azından. Şöyle yaptığımız zaman buraya yapıştırabiliyor olmamız lazım. Aynen. Şöyle hafiften büyütelim. Evet. İşlemci nedir? İşlemci yerimiz. Ben şunu da şey ettirelim. Şuradan beyaz seçelim. Bize neden çizdirmez? Çünkü yanlış iş yapmışız. İşlemci nedir? Anakartın işlemci yuvası neresi? Şurası. Ne yaparsınız? İlk önce şuradaki teli açarsınız. Şuradaki kapak açılır. İşlemcinizi buraya oturtursunuz. Şurada ufak bir çeltik vardır zaten. Ona göre işlemci oturmanız gerekiyor. Yoksa bacakları kırılabilir. Çok dikkat etmeniz lazım işlemciyi takarken. Doğru yere taktığınızdan emin olun mutlaka. Gerekirse kitapçığına bakıp o şekilde takın. Eğer hiç takmadıysanız, bilmiyorsanız. Bununla ilgili video çekmeye çalışacağım ama elimde işte materyaller yok maalesef. Hani bilgisayarı sökmem lazım komple. <laughs> O yüzden Kendi bilgisayarımda gösterebilirsem anca öyle gösterebilirim. En son her şeyi anlattıktan sonra bakacağız ona. Dediğim gibi işlemci yerimiz burası. Şuradaki mekanizmayı kaldırdığınız zaman işlemci oturtuyorsunuz. Sonra tekrardan teli sıkıştıraraktan takıyorsunuz. İşlemcinizi buraya oturtuyorsunuz. Onun üzerine de tabi soğutma işi içine giriyor. Soğutma vidaları da şurada, pardon, gördüğünüz yerlerde. Bu şekilde işlemcimizi yeri orası olmuş oluyor. RAM slotlarımızda bunlar. Şurada gördüğünüz 4 adet slot var mesela bu anakartta. Şimdi bu mesela Z390E diyor ya, genellikle sonunda M varsa 2 RAM slotlu olabilir. Ona dikkat edin. Bu şekilde zaten onlar biraz daha küçük anakartlar olmuş oluyor. Yani mobil anakart aslında, yani Türkçe meali. Onlar daha küçük anakart oldukları için genelde çift slotludur. Bazıları 4 slotlu da olabiliyor. Ve genelde tek ekran kartı slotu olur. Ona da dikkat edin. Ona göre anakartınızı seçin. Tabii kasanız da bu durumda önem arz ediyor. Ama şu anki kasalar genellikle hep geniş kasalar. ATX dediğimiz işte kasa türleri var. Onları da tabii kasalara geldiğimizde anlatırız yine. O şekilde seçmenizi tavsiye ederim. Ama dediğim gibi şu anki kasalar genellikle bu anakartları, küçük mobil anakartları destekliyorlar. Neyse biz RAM'e dönelim. RAM slot yerimiz burası. Şuradaki çeltiklere koyaraktan ve tabii şuradaki ufak gördüğünüz şeyler var. Böyle bir çıkıntılar var. RAM'i ona göre takmanız gerekiyor. Zaten başka türlü oturtmaz ama oturtanlar da oluyor. Ne yapıyor? RAM'i kırıyor. Oturttum sanıyor ama oradaki yeri kırmış oluyor farkında olmadan. O yüzden şuradaki çeltiklere dikkat ederekten takmanız gerekir. Anakartın üzerinde. Anakartın kitapçığında da atıyorum çift RAM'iniz varsa işte birinci RAM'i buraya, ikinci RAM'i şöyle şuraya takmanız gerekiyor olduğunu söyle ya da işte buraya tak ya da şuraya tak da diyebilir. Ona da dikkat etmeniz lazım. RAM'leri takarken anakartın üzerinde. Ekran kartının zaten slotu burası.
Gördüğünüz gibi bunu da yine oturttuğunuz zaman otomatikman şu koruyucusu kapanıyor. Kilitlemiş oluyorsunuz ekran kartınızı. Bunların artık demir yapıda olanları var ki anakart ekran kartları birazcık ağırlaştığı için artık bu tarzda çıkartabiliyorlar. Öyle anakartlar oluyor. Tabii fiyatları birazcık daha yükseliyor. Yükselmiyor değil. İşte Kuzey Köprü dediğimiz, Güney Köprü dediğimiz olaylar şunlar. Burada bir anakartın chipseti oluyor. Şurası yuvaların olduğu yer. Aynı zamanda yine soğutmalar var. Mesela işlemci üzerinde genellikle şeyleri vardır. Onların soğutmaları bunlar. Chipset'in işlemcisinin de soğutma yeri burası. Bunun altında bir tane anakartın kendi işlemcisi vardır. Başka ne anlatabiliriz? Şimdi yeni nesil M2 SSD slot yerleri var. Bunda var mı? Bunda sanki göremedim gibi ama belki şunun altında olabilir. Genellikle vidalıdır ve nasıl diyeyim, şunun gibi bir girişi var ama buraya şu şekilde dikey değil de yatay bir şekilde konuyor. Siz de oraya takıp sonra vidalıyorsunuz uç kısmından. Büyük ihtimalle şunun altında olabilir. Sanki öyle hissediyorum. Çok anakart incelemedim. Başka ne anlatabiliriz anakart için? Şu anakartın güç yeridir. Power supply'den gelen kabloyu buraya takarsınız. Elektrik için işlemcininkini göremedim. Büyük ihtimal şurası olması lazım. Yok pardon, orası değil. Orası fanın güç yerleri. Anakartınkini neden göremedim? Pardon işte şuraya saklanmış bak. Şöyle sileyim şuradakileri hemen. Şurası hemen göstereyim size. Şurası yani şunun aynısından şurada var. Şu an gözükmüyor burada. Genellikle dörtlü slot şeklinde olur. İşlemcinin güç yeri de burasıdır. Oraya takılır. Bunu zaten yine anlatacağım yeri geldiği süre içerisinde. Yine power supply'leri falan anlatırken anakartı nasıl takmanız gerekiyor kablonu gösteririz. Bu şekilde şu görmüş olduğunuz yerde şöyle çizmiş ya. Burası da ses kartının olduğu bölüm. Anakartlardan direkt ses kartları onboard olarak geldiği için güzel bir şekilde, dur şunu da bir sesini ben bir kapatayım.
Hey. Genellikle şurayı ayırmalarının sebebi de şu. Şuradaki ince çizgi şu sebeple koyuyorlar. Anakartın sesini almamak için. Nasıl bir arabada bir jack taktığınız zaman arabanın da sesi hoparlöre nasıl geliyorsa böyle inceden, bu da o tarzda bir şey olmasın diye şurayı aslında ayrı parça olarak yapıyorlar. Genelde bazı anakartlarda. Bu da önemlidir. Ses kartının kalitesini arttırmış olursunuz. Onboard olsa dahi. Ama tabi her zaman harici olarak kullanmak daha iyi, özellikle mikrofonlarda falan. Başka burada anlatacağımız bir şey yok. İyice detaya girersem çünkü şuradaki <laughs> kablolama yerleri falan filan var. İşte USB'nin takıldığı yerler, power kablosunun, reset tuşunun, power tuşunun, reset tuşunun, bu hard diskin çalışıp çalışmadığıyla alakalı olan şeylerin elektrik yerleri şu kısımlarda olur genelde. Onları da ilerleyen videolarda yine anlatırız. Anakart bu arkadaşlar. Bakayım şuradan giriş yerin olduğu bir yeri görebileceğiz mi? Şöyle ben yazamadım. Şuradan bir görsellere bakalım. Aynen şurada güzel bir tane hemen görsel bulduk. Neymiş? İşte USB'lerin olduğu, ses kartının çıkışlarının olduğu, klavye, mouse taktığınız zaman aha da anakartın burası olmuş oluyor. Bu bayağı sağlam bir anakartlardan bir tanesi. İşte şu görmüş olduğunuz mavi olanlar USB 0'ı temsil eder. Kırmızı olanlar da 3.1'i temsil eder. Yani yeni nesil USB girişleri bunlar. 3.1 dediğimiz yerler. Şurası Type C dediğimiz Type C. Yani artık İngilizce, <laughs> Türkçe nasıl telaffuz ediyorsanız Type C dediğimiz giriş, hani artık telefonlarda da olan giriş, anakartlarda da mevcut. Bu Type C konusu da ayrı bir konu zaten. Bundan bilgisayar bile şarj edebiliyorsunuz, laptoplar için söylüyorum. İşte bunda mesela DisplayPort, HDMI giriş çıkışları, Wi-Fi antenleri, yani bunun anakartı mesela Wi-Fi de varmış entegre. O, kablosuz bağlantı da yapabiliyor musunuz? İşte artık bu ne kadar <laughs> kullanılırsa eski klavye mouse girişlerimizden teklisi. Ses kartı için Ses çıkışları, optik ses çıkışı dediğimiz yer burası falan filan. Şu tuşlar ne diye soracak olursanız, bu mesela reset tuşu. Bu artık mesela bazı kasa içine değil de işte cama, böyle cam bir masa yapıyorlar. Onun içerisine koyuyorlar anakartı falan. O tarz şeyler için bu reset tuşudur. BIOS yazan yerde BIOS'u güncellemek içindir. Şunlardan bir tanesi anakartın kitapçığında yazar. USB'nize indirirsiniz BIOS'un güncel driver'ını. Takarsınız artık hangisi ise. Sonra BIOS tuşuna bastığınız zaman otomatikman anakart kendini o flash bellekteki driver'a göre günceller. Onun kısa yol tuşlarıdır. O işlere yarar. Başka anakartta anlatabileceğimiz neler var? Başka düşünüyorum şu an. Hani başka bir şey yok aslında. Anakart dediğim gibi ne işe yarıyor? Bilgisayarı çalıştırmak için ihtiyacınız olan tüm şeyleri takmanızı sağlayan bir parça aslında baktığımızda. Dediğim gibi anakart modeli değişir. Dediğim gibi M gelince sonuna mobil olarak oluyor. Küçük anakart boyutu küçük olur. Hiçbir şey yazmıyorsa, M gibi bir şey yazmıyorsa onlar da genellikle geniş anakartlardır. Ona göre kasa seçimini falan da göstereceğim yine ilerleyen videolarda dediğim gibi. Ne anlattık? RAM slotlarının bu olduğunu, işlemcinin giriş yerinin burası olduğunu, ekran kartını burada taktığınız yerin burası olduğunu, şurada SATA girişlerinin olduğu yerleri burası. Yani hard disk, SSD, DVD-ROM'ların takıldığı yer, data için söylüyorum bunu. Tabii data alışverişi, yani veri alışverişi için takılan yer burasıdır. Mesela bak bu anakartta şey de var. Start butonu var direkt. Yani bilgisayarın kasaya gerek kalmadan power tuşuna bastığınız zaman otomatikman açılıyor burası. Anakartınız çalışmaya başlıyor. Budur. Yine aklınıza takılan bir yer varsa ya da bilmediğiniz bir yer varsa yorumlara yazın. Cevaplamaya çalışırım ya da ekstradan daha detaylı bir videoda çekmeye çalışırım. Anakartta anlatacağımız başka bir şey kalmadı. Diğer videoda RAM nedir? Geçelim. RAM'i de anlatalım. Başka sonra ekran kart falan yine devam ederiz. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. İyi günler. Sağlıcakla kalın.